Onu düzeltmeye çalışıyoruz falan filan. Öyle böyle yoğun bir günde. Emel abla teşekkür ederim. Değişik bir gündü yani. Şimdi evet, dudağımdakini sileceğim, tamam mı? Hiç dudağım kalmıyor silince. Böyle kolayca zaten çıkıyor direkt. Şu an makyaj temizleme suyu falan da yok bildiğin. Hemen peçeteyle sildim. Belki de bu kadar ayrıntılı göstermedim bile ki daha da ayrıntılı göstereceğim zaten size. Şu an e, hiç bilmediğim bir saatte, bana da sürpriz olan bir saatte satışa çıktığı için ben de ne yapacağımı bilemedim. Elimden geleni şimdilik yaptım. Merak etmeyin, hani bu ürünleri gerçekten olabildiğince olduğu gibi size tan- tanıtacağım yani. Görüyorsunuz çıktı dudağımdan. Şimdi size önce şeyi göstereceğim. Bu baby pink rengini göstereceğim. Bence çok güzel. Ben zaten normalde kullandığımda da bir bunu kullanıyorum. Bir de e, bu, bu rengi kullanıyorum. Yani bu ürünler dışında bu renklerde ürünleri kendi kendime yakalamaya çalışıyordum. Ne yapıyordum mesela? Onu karıştırıyorum, onu karıştırıyorum, onu karıştırıyorum. Bunu elde ediyordum. Yani çünkü böyle bir rengi bilmiyorum ya. Bir Fenty Beauty'de var. O da bana aşırı pahalı geliyordu yani. Aşırı aşırı pahalı geliyordu. Zaten o ürünle bu ürünü e, kıyasladığım bir tane video çekeceğim. Yani hani e, şey gibi, hani fiyat performans ürünü gibi onun yanında. Çünkü gerçekten bu vişne çürüğü renginde ben beni tatmin eden bir gloss arıyordum ve kendim bunu kendim yaptım. <laughs> Yağmur teşekkür ederim. Ay bıyığı bıyığı çek gloss. Gloss gösteriyoruz aşkım. Sence hangisi fav? Bak bir şey diyeyim mi? İkisi o kadar bebeğim ki bu arada yukarıdan siparişlerinizi görüyorum. Bu gerçekten inanılmaz değişik bir his. Yani yaklaşık gerçek anlamda bir senedir influencer'ım. Evet, bir senedir influencer'ım. Gerçek anlamda. Ee, ve hani hep markalarla çalışıyorum. Hep böyle markaların ürünlerini giriyorum. Veya işte yıllardır influencer'sın. Hayır, şimdi ben iki bin yirmi ikiden beri TikTok kullanıyorum. Ama bir senedir Instagram'da influencer'lık yapıyorum. Yani ya da ben kendimi bir senedir ilan ettim. Çünkü bana göre e, öyle. Ay yukarıdan bir şeyler geliyor ya, bak diyeceğim şeyleri unutuyorum. Ha, ikisi de benim bebeğim gibi. Umarım doğru yerde kalmışımdır. Tamam mı? O yüzden e, seçemiyorum ki yani. İkisini de çok kullanıyorum. Mesela bugün gün boyu bunu kullandım. Bugün full bu vardı mesela. Bazen bu oluyor. Yani şöyle aslında.
Böyle tatlı olduğumu olmak istediğimde, yani böyle hani pembiş giyindiğimde işte veya ne bileyim çok böyle spor bulduğumda kendime genelde ben bunu kullanıyorum. Yani günlük hayatımda en çok bunu kullanıyorum aslında baktığımda. Ama yani Cherry'de mesela dudağımda zaten sen benim genelde gece falan görürsün, akşam falan görürsün. Zaten ben akşam daha çok aktif olduğum için siz bunu daha çok sürdüğümü görüyorsunuz. Ee, bununla da böyle daha kadınsı hissediyorum yani. Ama tabii günlük olarak da zaten bu renkleri iki senedir falan kullandığımı biliyorsunuz yani. Sadece bu rengi böyle farklı farklı ürünleri birleştirip falan yakalıyordum dudağımda ama çok şükür Allah'ıma çok şükür ki artık öyle bir problemim yok. Bu arada bende bir sürü var. Ben bundan bir tanesini bitirmiştim. dört ayda falan bitti yani. Sonra aldım, birkaç tane daha almıştım. Sür. Tamam, sürüyorum. Şimdi bu gerçekten çok güzel bir vişne çürüğü. Yani tam bir vişne çürüğü. Çok güzel bir renk. O, bak o kadar güzel ki deliriyorum. Allah'ım çok güzelsin. Çok çok güzelsin ya. Gerçekten. Yani böyle hani bazı glosslar yapış yapış ya. Hiç yapış yapış falan da değil ya. Yapısı falan da çok güzel. Bak delireceğim şimdi. Gerçekten çıldıracağım. Bu arada bunları size rahat gösterebilmek için dudağıma dolgu yaptırdım. Gerçi senede bir iğne yaptırıyordum ama memnundum da. Tek katta <clears throat> tek mi oldu, iki mi oldu artık bilmiyorum ama. Böyle bir renk. Ben bunu iki kat falan sürüyorum. Yani ben çok daha koyu sevdiğim için bilmiyorum. Yani siz bana açık tonları çok yakıştırıyorsunuz genelde. Yani pinki falan çok yakıştırıyorsunuz bana. Ama ben e, koyuyu da yakıştırdığım için kullanıyorum. Bazıları hiç yakıştırmıyor bana. Koyu sürmesen sana yakışmıyor falan filan diyor ama ben e, bunu böyle çok yoğun kullanıyorum. Ama ona rağmen benim e, ilk üretip doldurttuğum ürün dört ayda falan yani, ama çok sık kullandım. Aşırı sık kullandım. Bu böyle bir renk. Bak. Yapışmıyor. Asla dudağa falan yapışmıyor yani. Bu konuda içiniz rahat olsun. E, çünkü <clears throat> benim de zaten e, glosslardan en çok çektiğim şey yapışması dudağa böyle. Çok güzel ya. Ben böyle bir milyon tane kat sürüyorum ama. Siz hani nasıl kullanıyorsunuz bilmiyorum ama sürekli sorduğunuz aslında gloss bu. Hani mesela dublaj videoları çekiyorum ya ben bazen. Atıyorum böyle. Yani şu an profilimde de var TikTok'ta. Orada mesela dudağımdaki bütün glosslar cherry.
Günlük hayatımda da <clears throat> Pink'i zaten sürekli kullanıyorum. Bugün de mesela dudağımda full bu vardı. Bu mesela, ben bunun bu arada birkaç kat daha üstüne çıkıyorum <laughs> arkadaşlar. Çünkü çok iyi, anladın mı? Çok güzel, anladın mı? Hayır aşkım, şu an e, normalde hayır hayır şu an sepette doksan lira indirim var. Yani e, fiyatı direkt gözüktüğüne bakmayın. Sepete aldığınızda şu anda bu ürün, bu ürün doksan lira indirime düşüyor. Vallahi çok güzel bir renk bence ve kolay kolay ben bu rengi çok da görmüyorum her yerde yani. Zaten linki biliyorsunuz arkadaşlar. Link. Link bio'da yani. Tıklarsınız. Stok bitmeden alırsınız. Ben karışmam. Pat pat gidiyor. Sonra demeyin Aybüke ürün nerede? Hayır, üç yüz yetmiş dokuz lira değil. Sepette doksan lira iniyor. iki yüz seksen dokuz lira oluyor şu anda. Ya illa tabii bu renkte glosslar illa ki tamam vardır ama yapısı, kokusu, her şeyi bence çok güzel. Pembeyi denen. Evet, bu cherry'ydi arkadaşlar. Bu cherry rengiydi. Şimdi tamamen çıkarayım mı? <clears throat> Altta şey kalmasın. <clears throat> Çünkü rengini farklı göstermesini istemiyorum. Gloss'un ismi Sweetella arkadaşlar. TikTok'a son attığım videoyu izleyebilirsiniz. Çerçeve de öner bence. Çerçeve önereceğim. Merak etmeyin. <clears throat> Bu çok çok fresh bir renk ya. Çok fresh bir renk yani ama parlaklığını, simlerini şu anda nasıl gösterebilirim onu bilmiyorum. Tam böyle bebek gibi. Çok bu arada bayağı simli bir gloss. Yani şöyle göstereceğim size.
Gözüküyor mu böyle bilmiyorum ama yani bayağı simli aslında. Yani dudağımda da bayağı simli duruyor ama şu anda <clears throat> yeterli ışık yok. Bunu size gündüz veya flashla daha iyi göstereceğim. <clears throat> Evet, bunu mesela bugün günlük olarak dudağımda kullandım. Baby Pink'in rengini çok merak ediyorsunuz. Bu, bu renk. Böyle bir renk. Her şeye de uyar. Aynen aşkım. Her şeye de uyar. Yani sürekli bunu kullanıp çıkabilirsin. Çok güzel. Ah, çilek kokuyor. Tadı var mı? <laughs> Dur, aklıma şey geldi. <laughs> Ay, esmerlere tabii ki en çok bu gider zaten. Aklıma şey geldi. Bir tane çocuk vardı ya, kokluyordu. <clears throat> Evet. Şu anki kombinimle en güzel bu nice oldu bence, sizce? Sizce kızlar? Bak, tarafını seç diyenleri görüyorum. Bu iki arkadaşı, iki yoldaşı birbirine düşürenleri görüyorum. Tarafını seç diyenleri görüyorum. Hayır, ikisini birbirinden ayırmayalım arkadaşlar. Lütfen. Ah, arkadaşlar, bugün o kadar çok hareket ettim ki kolumu yırtmışım. Teşekkür ederim hediyeler için. Ege, teşekkür ederim. Arkadaşlar, kolum sökülmüş. Bu nazar mı? Nazar mı desek? Nazar, nazar diyelim arkadaşlar ya. Nazar değil mi? Nazar, nazar, evet. Evet, böyle işte. İçeriği bir daha gösterir misin? Ben kaçırdım. Hemen gösteriyorum.
Ama şu an bu o kadar tatlı durdu ki kombininle hiç asıl silesim yok ve kıyamıyorum, silmeye kıyamıyorum ya. Of. Ama size işte daha rahat göstermek için mecburum bunu. Teşekkür ederim bu arada. Ne güzel hediyeler. Ay. Svitella'nın gelişini kutluyoruz resmen. Yağmur teşekkür ederim. <clears throat> Çerçeve ile yap bence. Şimdi ben bir kahverengi dudak kalemi kullanıyordum. O kalemi de kaybettim. Gidip almadım hala. O yüzden tek yani glossları sürüp çıkıyorum aslında baktığımda. Tabii ki çerçeve yapabilirsiniz ama ben ya, çerçeveyle desteklediğinde tabii ki çok daha güzel oluyor. Ama ben Cherry'nin de Baby Pink'in de hiç böyle çerçeveye ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Bilmiyorum yani. Kendi başına da çok güzeller bence. Kendi başına da aşırı iyiler bence yani. Ve tabii ki de e, yani başlangıçta sonuçta ben genç girişimci bir küçük bir kızım. <laughs> Yani o yüzden e, giderek inşallah yani e, daha da büyürüz. Daha da her şey güzel olur. Yağmur teşekkür ederim. Daha da çok teşekkürler bu arada. Daha da büyütürüz e, inşallah. İnşallah yani çok daha güzel ambalajlar üretiriz. Çok daha güzel. E, içeriği içeriği bu arada onda on yani. Tabii ki de yine de bunun da böyle bilmem kaç misli üzeri şeyler inşallah üretiriz. Her şeyin hayırlısı yani. İnşallah ama e, hani bana güvenin. Hani gloss konusunda bana güvenin. Bana bir eyeliner, bir gloss konusunda güvenin. Aa, neden eyeliner dedim acaba? Aa. Aa. <clears throat> Yani bana güvenebileceğin, bana hiç güvenme mesela. Bana hiçbir konuda güvenme ama bana yani bir Aybüke'ye gerçekten eyeliner çekmek ve gloss tercihi konusunda güven aşkım. İstersen hiçbir şeyime güvenme ama bunlara güven. Ve cilt bakımında da fena değilimdir yani. Çok yayın isteği geliyor. Allah'ım. Allah'ım ya bugünü o kadar çok bekledim ki kızlar. Kızlar bugünü o kadar çok bekledim ki. Size böyle Bu ürünleri böyle hani satışa çıktığında göstereyim o kadar çok istedim ki. Çünkü hep eksik hissediyordum kendimi. Hani böyle gösteriyordum, yine sürüyordum, kullanıyordum falan. Veya kullanıyordum her dudağıma sürdüğümde, hani her kullandığımda da e, markamın adını etiketlemiyordum. Yani hani günlük hep kullanıyordum bu ürünleri. Şimdi böyle bu şekilde göstermek beni çok sevindiriyor, çok duygulandırıyor. Bir sürü duyguyu aynı anda yaşıyorum. Çok mutluyum ya. Hani <clears throat> gerçekten bir insanın böyle kendi için bir şeyler yapmasından daha güzel hiçbir şey yokmuş. Yani bunu böyle giderek her sene daha iyi anlıyorum. Ama e, gerçekten sizler iyi ki varsınız. Çünkü sizler olduğunuz sürece ben varım. Bunu da çok çok iyi biliyorum. E, bu yüzden sizler iyi ki varsınız. İyi ki beni sevdiniz. İyi ki ben... E, Allah'ım bilmiyorum ne konuşacağımı bazen şaşırıyorum ya. Lanet olsun gerçekten. Şu an hayat çok değişik dostum yani hani çok ilginç anladım. Bir sürü duyguyu aynı anda yaşıyorum. Belki hayatımda kötü giden bir şey bile şu an umurumda falan değil yani. Hani tek odak noktam çok, çok garip. Sürsene. Allah'ım. Yani bunu sür, geç karşıma. Otur seni sabaha kadar izleyeyim. <laughs> Bunu sür, tamam mı? Silseyle sür, böyle geç karşıma. Seni sabaha kadar izlerim. Allah'ım. Çok güzelsin. Gerçekten. Ay. Neyse bak bir daha bunu çıkarmayacağım bu arada. Bir daha çıkar başka bir şey sür demeyin. Daha çıkarmam. Ona göre. Yavaş yavaş arkadaşlar ben bir milyon kat sürüyorum biliyor musunuz? Gerçekten yani benim böyle sıkıntılarım var. Hani <clears throat> bunu böyle bir milyon kat sürüyorum. Çünkü giderek sürdükçe koyulaşıyor. Hani resmen koyuluğunu böyle ayarlıyorsun sürerek böyle ve <sighs> daha da böyle vişne. Giderek kendi böyle ağzımı vişneye çeviriyorum. Çok da güzel kokuyor. Yağmur teşekkür ederim.